İyi akşamlar. İstanbul esnaf konuşmalarından bahsetmek istiyorum. İstanbul esnaf konuşmaları Rusya'dan yağ ve Özbekistan'da market konularıyla başlıyor. Rusya'dan yağ ticaretine başlamaları ve Özbekistan'dan market açma konuları ki toptan bölümünde de kuyumcuların pek fazla ilgisini çekmeyen fakat kendilerine yaşam sanatı ve gelecek için kurdukları ticari hayaller. Peki bu ticari hayallerden ne kaynaklanıyor? Şimdi bunları söylediğiniz kişiler eğer ki belli kişilerce belirlenmiş kişilerse onlar işe başladılar ve hayatları çok farklı. Mesela marketlerden bahsedelim. Marketlerden bir tanesinde Kadir'in bahsettiği marketlerden bir tanesini Moskova'ya geldikten sonra bütün zincirlerini kiralanmış olarak buldum. Ve siyah tayt giydiğim için işte yani İsviçre'de Ying Yang oyunundan başka oyun oynamıyorlar. Sadece Ying Yang. Moskova'ya geldiğim için de taytım siyah diye her tarafı siyah yapıyorlar. Karaymış, karaymış, karaymış diye bir olayları var. Peki ne kadar karaymış? Yani siyahiler var. Mesela onların hiç yaşama hakkı yok mu mesela? Ya da İsviçre bankalarında takıldığınız kadar işler, paralar, anlatabiliyor muyum? Hani mürekkebi kadar mı kara? Ne kadar kara? Hani bu karaya düşkünlüğünüzü merak ediyorum. Hani paranın mürekkebi kadar mı kara? <laughs> İyi günler.